Logo Bulut İ K'da personelin borç ve alacak hareketinin puantaj kartına aktarılabilmesi için oluşturulan borç kaydının durumu onaylandı statüsünde olmalıdır. Borç kayıtlarına borç alacak yönetimi, hareketler, borç kayıtları ekranlarından ulaşılır. Aynı şekilde alacak aktarımının yapılabilmesi için oluşan alacak kaydının durumu onaylandı statüsünde olmalıdır. Puantaja borç veya alacak aktarım işlemi çeşitli yollar ile yapılabilir. Ücret yönetimi, işlemler, puantaj kartları hesaplama işlemi ile aktarım ekranında puantaj ön değeri seçimi yapılır ve filtreler ekranında bulunan ek ödemelere borç aktarımı, alacak geri ödeme aktarımı seçeneği yapılacak evet olarak seçildiği durumda borç alacak aktarım işlemleri de gerçekleşmiş puantaj kartları oluşur. Ya da ücret yönetimi, hareketler, dönem bilgileri ekranında bulunan dönem bilgisi üzerinde sağ tuş menüde yer alan borç geri ödeme aktarımı ve alacak geri ödeme aktarımı işlemleriyle toplu şekilde yapılabilir. Bir diğer yol olarak ücret yönetimi, hareketler, puantajlar, puantaj kartları ekranında bulunan puantaj kartları üzerinde sağ tuş menüde yer alan borç geri ödeme aktarımı ve alacak geri ödeme aktarımı işlemi ile ilgili puantaj kartına borç ve alacak aktarımı yapılır. Son olarak bir puantaj kartı içerisinde borç kesintileri sekmesinde sağ tuş menüde yer alan borç kesintisi ekle vadesi gelen işlemi ile yapılabilir. Açılan pencerede ilgili borç kaydı seçildikten sonra puantaja yansır. Aynı şekilde alacak aktarımı da yapılabilir.